Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'a genç stoper Mawissa. Galatasaray Monaco forması giyen Christian Mawissa için harekete geçti ve oyuncunun menajeriyle ilk temas kuruldu. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk yönetime verdiği listesinde sağ bek ve stoper oynayabilen bir savunma oyuncusunun transfer edilmesini istedi. Diğer yandan Yusuf Demir ve Jelert kadroda düşünülmediği için T F F'nin iki bin iki doğumlu yabancı oyuncu şartına uygun bir isim bakılıyor. Galatasaray iki durumda da uygun bir oyuncu için harekete geçti. Okan Buruk'un onayını da alan Sarı Kırmızılar Monaco forması giyen Christian Mawissa için harekete geçti ve menajeriyle ilk teması kurdu. Savunmanın her bölgesinde görev yapabilen Mawissa joker görevi görüyor. Fransız ekibiyle kontratı iki bin yirmi dokuz yılına kadar devam eden yirmi yaşındaki stoperin piyasa değeri on beş milyon euro. Fransa ve Kongo pasaportu bulunan Mawissa